Evet arkadaşlar, biz merhaba, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hafta sonra devamını çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en son demir külçesi eritmiştik. Şöyle 19 tane yapmıştık. Üstümüzde bakır seti çekmiştik. Birkaç tane, 8 tane elmas toplamıştık. Bu arada demir külçesi 20 tane oldu. Bu bölüm ev yapacağım. Odun kasacağım, bayağı bir ev yapacağım. Ondan sonra belki demir set çekerim. Öyle bakacağız. Şu anda bizim ihtiyacımız olan yemek şu an. Şöyle koyun etini bıraktık oraya. Ben birazcık et kasmam lazım dışarıdan. Çıkayım birazcık et toplayayım. Koyun falan öldüreyim. Tamam, iki vuruşta gene indirdik. Bayağı bir topladık domuz eti. Tamamdır. Zombi sesi vardı az önce burada. Nereden geliyor? Mağara var herhalde yanımızda. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu anda çevremdeki bütün hepsini öldürdüm herhalde domuzların. 15 tane domuz eti var şu an üstümde. Hemen köye geri dönelim. Şöyle evimize geldik. Bu arada akşam olmaya başlamış. Hemen gidelim, şunları da pişirelim. Bunları al, bunları koy. Buraya kapat. Şimdi arkadaşlar ben bu bölüm baya bir fidan ekerim buralara belki. İlk başta gideceğim, odun kasacağım. O yüzden bir sürü balta yapmam lazım. Tamam, bakır balta. 1, 2, bir tane daha yapsam mı? 2 tane yeter bence. 2 tane bitirelim. 3 tane hatta. Sonra devamına bakarız. Bu büyümüş bu arada, bunu keselim. Üstünden çıkan fidanla da yenilerini ekeriz. Bir de bambu ekelim arkadaşlar. Bambu da işe yarıyor. Bambuyu kopardık. Şöyle şuraya ekelim 2 tane. Büyüsün. Evet arkadaşlar, akşam oldu, uyuyoruz şimdi. Şu an uyandık. Hemen şunları da alalım. Hemen yolculuğumuza çıkalım. Üstümüzdeki birçok şeyi sandığa bırakalım. Başarı üstümüzde yer kaplamasın. Bu arada arkadaşlar şuralarda arılar var. Onlara da bakarız. Arıcılığa da başlarız yakında. Arkadaşlar başladık şu an ağaç kesmeye. Evet arkadaşlar, şuraya son kez bakın. Buradaki birçok ağacı keseceğim hepsini. Böyle arkalara doğru keseceğim. Birazdan kesilmiş halinde görürsünüz.
Evet arkadaşlar, şu anda kesimi bitirdik. Akşam oluyor çünkü. Hemen şöyle bayağı bir buradaki bütün ağaçları kestik. Şöyle üstümüzde 1, 2, 3, 3,5 stack odun var. Bir de huş kütüğü var. Toplam 4 stack yapmışız. İyi yaptık. 4 stack yeterli. Şu an eve döneceğim. Şu etrafı toparlayayım. Şu fidanlar bize lazım olacak. Evin oraya ekeceğim, buraya gelmemek için bir daha. Evet arkadaşlar, şöyle son halde böyle oldu. Şu ön tarafı tamamen temizledik. Şimdi gidelim uyumaya. Köylü burada kalmış. Bunları öldürdüler ki burada. Ben oradaki suyu kesmem lazım acilen. Köylüler gelemiyor çünkü buraya. Bakın kalıyorlar orada. Hemen şöyle neyle kesim? Kırık taşla kapatalım oradaki deliği. Başka su gelecek yer var mı? Burada varmış. Başka su gelecek yer yok. Şurası yüzünden oluyor herhalde. Kapattık orayı da, tamamdır. Gene nerede su var ya? Burası varmış. Burayı da kapat. Tamamdır. Suyu kapattık. Orada evin önünde güzel yaptık. Böyle daha güzel durdu. Fark ettiyseniz. Onun haricinde şunları kıralım. Şu an gidelim bir tane ev yapalım arkadaşlar. Köylülerin evinde kalmayalım. Nereye yapsak evimizi? Yukarılar var, buralar var. Ama ben bir etrafı düzleştiririm bence. Nasıl bir şey olsun? Deniz seviyesi bu. Deniz seviyesinin bir üstü mü olsun? Ya da direkt böyle mi olsun bilemedim şimdi. Arkadaşlar ben burayı bir tık yükselteyim. Bunun hizasına getireyim bence. Onun için toprak lazım. Hemen gidelim. Şuralara düzleştirelim.
Evet arkadaşlar, şu anda bir tane küreği kırdık. Şimdi ne yapalım? Şurayı kapatalım. Tamamdır arkadaşlar, burayı kapattık böyle. Şimdi kürek yapmamız lazım ama üstümüzdeki eşyalar çok fazla. Şöyle şu fazlalıklara koyalım. Şimdi bu kürekle şuraya düzleştirelim. Evet arkadaşlar, buradaki yolu düzleştirdik. Böyle ileri doğru gidiyor. Şimdi şurayı düzleştirmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an üstümdeki duran boş şeyleri bıraktım bu sandığa. Bu arada akşam oluyor. Köylüler de rahatça geçebiliyor artık buraya. Gördüğünüz gibi, ama burası benim yatağım. Burası benim yatağımdı. Benim yatağımı kaptılar şu an. Burası benim yatağımdı pardon da. Çık oradan. Zırhın şu an canı gitmemiş. Zırh kırılınca demir seti geçeriz. Şimdi şu boş yerleri kapatalım. Şimdi şuraya çıkalım, göstereyim size neler yaptığımızı. Böyle şu tarafı resmen <clears throat> temizledik şu tarafı. Sadece bu taraf kaldı böyle. Süslü halim biraz ya. Çok yukarı doğru. Göz korkutmasın.
Evet arkadaşlar, şu anda şu ortayı bitirdik. Şunları da alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bitti burası tamamen. Yani bayağı bir uğraştırdı ama benim için bir şey olmaz. Sardı benim için. Bu arada bütün köylüler buraya toplamış nedense. Bir bakalım. Bütün köylüler burada konuşuyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane köylü var. Birkaçı işsiz. 11 tane köylü şu an bizim için iyi. Onlar da özel bir yer yaparız ilerideki bölümlerde. Şu anda başka kesecek bir yer yok herhalde. Ben daha başka kesmeyle uğraşmam. Buraları sonra düzleştiririz. Buraya küçük bir tane idarelik ev yapalım. Sonraki videolarda devamında getiririz. Tamamdır arkadaşlar, buraya şöyle yukarı doğru çıkar bir merdiven gibi yaptık. Şu üstümüzdekilerini bırakalım. Diyeceğim de üstümüzdekileri bırakmaya yer yok. Şimdi gidelim uyuyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şu an şu pirzolayı diyelim.
Şu an yapacağım pek bir şey kalmadı gibi. Evet arkadaşlar, şu an atılacak boş şeyleri ayarladım. Şu boş şeyi atacağız. Böyle yakınlaşalım. İlk önce yumurtayı kırıp atalım bence. Bir şey çıkmadı. Şimdi magma bloğunu at. Bu yumurtayı da deneyeceğiz. Deneyelim. Ay çıktı. Neyse burada kalsın. Ölmezse dursun orada. Şu çiçekleri falan at. Boş yere durmasınlar. Hepsi de üstümüze geri geliyor ya. Şunu attık. Bu meşe falan fazla daha gerek yok. Başka başka. Başka da bir şey yok. Bunları da ekeriz şimdi. Şöyle şuraya ek. Karna hindibayı da şöyle şuralara ek. Tamamdır. Şurada kocaman bir yer kazdık. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da düzleştirdik. Böyle güzel bir alan açtık. Burası şu anda idare eder bir şekilde duruyor. Buraya hemen bir ağaç ev yapmaya başlayalım. Şöyle şuradan küçük bir ev yapacağım. Normal yapacağım hiç uğraşmadan. Yani öyle güzelliğe önem vermeyeceğiz. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burayı bitirdik. Şimdi içine eşyalarımızı koyalım. Şimdi ocak. Evet, şunları da bırakalım. Şu köşeye. Tamamdır. Kendime ben yeni yatak yapacağım. Buraya size bırakacağım. Hadi bakayım, ben burayı kapatayım. Artık kendi evime taşınayım.
Kendi evimizde ilk uyumamız. Sabah oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm bu kadar şey yaptık. Bayağı bir geliştik zaten. Ağaç kestik. Ondan sonra top buraya düzleştirdik. Evimizi yaptık. Bir sonraki bölüm ne yaparız? Ona karar veririz. Evet arkadaşlar, bir sonraki video görüşmek üzere. Bay bay.